Selam. Bazen kendi kendinizle baş başa kaldığınızda birçok kişiye ifade edemediğiniz şeyleri aslında kendinize anlatırsınız. Ve o zaman anlarsınız ki bu hayatta en çok değer vermeniz, önemsemeniz ve incitmemeniz gereken kişi kendinizsiniz. İnsanın kendi kul hakkına girmesiymiş kendine haksızlık yapması. Ben açıkçası bunları idrak ettiğimden beri artık kendimi çok daha fazla önemsemeye, ciddiye almaya ve kıymet vermeye başladım. Çünkü kıymet vermeye, önemsemeye başladım derken buradan da yanlış anlaşılmasın. Hani böyle çok ukala, çok kendini beğenmiş falan anlamında değil. Fakat Charlie Chaplin'in çok güzel bir yazısı vardı. Kendimi anlamaya başladığımda, kendimi daha çok sevmeye başladığımda diye. Gerçekten o benim de hayat mottolarımdan biri olmuştur. Anlıyorsunuz ki hayat denilen yolculuk sizin doğumunuzla başlıyor ve sizin yolculuğunuz hep devam ediyor. Hep sürüyor. Ömrünüz olduğu sürece, nefes aldığınız sürece ve bu yolculukta zaman zaman size eşlik edenler oluyor. Zaman zaman sizden çok hayat boyu yanınızda hep olmasını istediğiniz kişi bazen olamayabiliyor. Yani çünkü onunla yürümeniz gereken yol o kadardır. Yani <laughs> size ayrılan sürenin sonuna gelmiştir hayat. Hem onun için hem sizin için. Dolayısıyla fazla dramatize etmemek lazım. Yani insan ilişkilerinde de, hayatla olan şeyde de, yolculukta da eğer biliyorsanız ki her şey sadece o kişinin nasibinden ibaret, işte o zaman daha farklı gözlerle, daha farklı duygularla algılamaya başlıyorsunuz hayatı. Ben açıkçası bu Covid süresince insanların bunları daha fazla durmaya, düşünmeye zamanları olduğuna inanıyorum. Çünkü herkes ister istemez frene bastı. İyi de oldu. Mesela birçok kişi Covid süresince çok ağladı, isyan etti. Ah işte bilmem ne. Ben bu sürecin de bizim yaşadığımız yüzyılda payımıza düşen bir süreç olduğunu, buradan almamız gereken dersler olduğunu ve göremediğimiz ama görmemiz gereken şeyler olduğunu Dünyanın demiyorum, kainatın bize hissettirmek istediği bir durum olarak adlediyorum. Her ne kadar her yüzyılda bir bu tarz salgınların olduğu söyleniyor olsa bile bizim payımıza, yani bizim yaşadığımız dönemde payımıza bunun düşmesi de bizim nasibimizde var olan bir şeydi. Dolayısıyla yine her şey nasibe dönüyor, dolaşıyor, geliyor. Nasibin varsa gelir Hint'ten, Yemen'den, nasibin yoksa ağlama, ne gelir elden deyip biraz insanların sabrına sükutu giydirip tevekkül etmesi bence bu anlamda çok önemli. Ben bu tarz şeyleri çok okumayı, düşünmeyi, yaşanmış hikayeleri özümsemeyi, anlamaya çalışmayı çok seviyorum ve bize mutlaka başka insanların hayatından da müspet ya da menfi bir takım artılar olacağını düşünüyorum. Çünkü dünyadaki her tecrübeyi edinecek kadar hayatımız uzun değil. Bazen başkalarının tecrübelerinden de maksimum faydalanmak gerekiyor bu anlamda. Ben o yüzden kendimden yaşça büyük insanları her zaman çok daha fazla severim. Sevmişimdir de. Çünkü onlardan öğrendiğim, aldığım, duyduğum, hissettiğim, onların tecrübelerinden edinilen birçok şeyin çok kıymetli <laughs> olduğunu düşünürüm. Bugünkü yürüdüğüm kısa yol ve yolculuk yine kendi kendimle konuştuğum, sesli düşündüğüm ve YouTube mecrasını da günlük gibi kullanıp yaşadığım günün, dönemin, ayın, yılın, mevsimin neyse ne, ruhunu şu anda oraya kaydetmeyi de seviyorum. Önceden teknoloji yokken insanlar günlük tutarlarmış. Ya da insanlar daha kalabalık koloniler halinde yaşıyorlarmış. Ama şimdi günümüz dünyasında böyle bir şey yok. Çünkü hepimiz büyük şehirlerde kalabalık metropol hayatının aslında kalabalıklar içinde yaşayan yalnız insanlarıyız. Doğrusu bu. Hiçbirimizin çok fazla vakti, sabrı, zamanı yok bir takım şeyler için. O yüzden de en çok vakti yine sözümün en başta söylediğim gibi sözümü yine en baştaki cümleme getireceğim. En çok kendinizle iyi geçinin. Çünkü en çok kendinizle vakit geçireceksiniz. En çok kendinizi sevin. En çok kendinizi önemseyin. Ve mümkün mertebe Gülümseyin, tat alın hayattan, mutlu olmaya çalışın. Çünkü dünya sizin mutsuzluğunuzla ya da sizin sorunlarınızla ilgilenmiyor, uğraşmıyor. Kurban rolü oynamanın da çok gereği yok. Zaten hepimiz bir gün kurban olup son nefesi vereceğiz. <laughs> Dolayısıyla Yunus Emre'nin sözüyle bitireceğim. Keyifli olun, pozitif olun, hep aşkla olun, hep mutlu olun, hep keyifli olmanın yollarını arayın. Demiyorum ki 7/24 hep çok mutluyu oynayın. O polyanacılık da toksik bir <laughs> pozitiflik çünkü. O da mantıklı değil. Hayat acısıyla ve tatlısıyla anlamlı, keyifli. Siz birazcık daha keyifli ve tatlı yönleri yükseltip diğer tarafları biraz daha azalttığınız zaman doğru dengeyi buluyor oluyoruz. Dolayısıyla aşkla kalın. Yunus Emre'nin söylediği sözle bitireceğim. Aşksız yürüyen beden diye sırtında bir ceset taşır diyor. Lütfen sırtınızda ceset taşımayın. Kalbinizde, yüreğinizde sevgi olsun, aşk olsun. Beni de unutmayın. Videomu da lütfen izlediğiniz zaman arzu ediyorsanız arkadaşlarınızla lütfen paylaşın. Bir yorum yapın. Çünkü bu YouTube'un algoritmasında biraz daha önlere geliyor galiba, izlenilir oluyor. Bunu da yaparsanız çok sevinirim. Arrivederci. Bye bye.